Merhaba sevgili hayvanseverler. Bugün sizlerle özellikle çok önem verdiğim neden cins kedi satın almaktan kaçınmamız gerektiğini ve bunun yerine sahiplenmenin önemi konusunda ele almak istiyorum. Bu konu hem bireysel tercihlerimiz hem de toplumsal sorumluluklarımız açısından büyük önem taşımaktadır. Hazırsanız başlıyorum. 1. Üretim sürecindeki sağlık sorunları ve kötü koşullar. Cins kedi üretimi genellikle hayvanların genetik özelliklerine müdahale edilerek belirli fiziksel özelliklerin öne çıkarılmasıyla gerçekleşir. Ancak bu süreç hayvanların sağlıklarını olumsuz etkiler. Örneğin bazı cins kedilerde kalıtsal hastalıkların görülme sıklığı artmaktadır. Ayrıca üretim çiftliklerinde hayvanlar sıklıkla dar ve hijyenik olmayan alanlarda yetersiz beslenme ve tıbbi bakım altında tutulmaktadır. Bu koşullar hayvanların fiziksel ve psikolojik sağlıklarını ciddi şekilde tehdit eder. Yasal ve lisanslı olmayan üretim koşullarından bahsetmiyorum bile. 2. Sokak hayvanlarının ev bulma şansının azalması. Türkiye'de yaklaşık 2 milyon sahipsiz hayvan sokaklarda yaşam mücadelesi veriyor. Bu hayvanlar açlık, hastalık ve trafik kazaları gibi birçok tehlikeyle karşı karşıya. Cins kedi satın almak yerine barınaklardan veya sokaklardan bir hayvan sahiplenmek bu canların sıcak bir yuvaya kavuşma şansını arttırır. Unutmayalım ki satın aldığımız her hayvan bir sokak hayvanının yuva bulma ihtimalini elinden almaktadır. 3. Doğal ırkların genetik çeşitliliği ve dayanıklılığı. Doğal ırklar geniş genetik çeşitlilikleri sayesinde genellikle daha sağlıklı ve çevresel koşullara daha dayanıklıdır. Cins kedilerde görülen genetik hastalıklar doğal ırklarda daha az rastlanır. Bu nedenle doğal ırkları sahiplenmek hem hayvanın sağlığı hem de uzun ömürlü bir dostluk açısından daha avantajlıdır. 4. Evcil hayvan talebi arzı körüklüyor. Cins kedi olan talep bu hayvanların ticareti yapılan birer mal gibi gözükmesine yol açmaktadır. Instagram'da ya da vitrinlerde sıkça gördüğümüz güzel cins kediler talep oldukça üreticiler tarafından tekrar tekrar doğurtulmaktadır. Bu döngü hayvanların sömürülmesine neden olmaktadır. Oysa hayvanlar bir ticari meta değil, yaşam hakkı olan canlılardır. 5. Barınak gerçeği, görünmeyen canlar. Barınaklar dolup taşıyor. Ekranlarda bakamadığımız barınak gerçeğinin yanı sıra iyi koşullarda yaşadıklarını farz etsek bile birçok hayvan sadece görünüşü gösterişli olmadığı için yıllarca sahiplendirilmeyi bekliyor. Siyah kediler, yaşlı kediler, engelli ya da travma geçirmiş kediler ne yazık ki bu bekleme listesinin en başında yer alıyorlar. Oysa onlar da sevgiye, güvenli bir yuvaya ihtiyaç duyuyor ve üretilen, satın alınan her can bu kedilerin yuva bulma ihtimalini daha da azaltıyor. 7. Çocuklara öğrettiğimiz değerler. Belki hiç derinlemesine düşünmeden çocuğunuzun karne başarısını ödüllendirmek için o çok sevimli cins kediyi çocuğunuza hediye ettiniz. Oysa cins kedi satın almak çocuklara güzellik, tür ve dış görünüşün önemli olduğu mesajını verir. Peki siz çocuğunuza gerçekten bu değerleri mi aşılamak istiyorsunuz? Sahiplendirme ise farklılıkları kucaklamayı ve bir cana sevgiyle yaklaşmayı öğretir. Bu çocuklara empati ve sorumluluk duygusunu kazandırmanın en güzel yollarından birisidir. 8. Satın alan değil, yaşam kurtaran olun.
Satın almak bir canlıya fiyat biçmek demektir. Oysa sahiplenmek bir yaşamı kurtarmak ve ona yeni bir şans vermektir. Sahiplendiğiniz her can zincirleme olarak bir diğer canı kurtarır. Sonuç olarak satın almayın, sahiplenin. Hayvan sevgisi onların ticari bir meta olarak görülmesini değil, birer can olarak değer verilmesini gerektirir. Cins kedi satın almak yerine barınaklardan veya sokaklardan bir dost edinerek hem bir canın hayatını kurtarabilir hem de toplumsal bir sorumluluğu yerine getirebilirsiniz. Unutmayalım ki sevgi cins tanımaz. Sevgiyle kalın, satın almayın, sahiplenin.